Selam.
Selam, hoş geldin, geç. Ne haber?
Pardon ya, ben yanlış bir zamanda gelmedim değil mi?
Ha yok.
Yo, yok yok, bizim her günümüz böyle yani çocuk olunca. Tabii siz ne bileceksiniz, bebesiniz daha.
Yaprak.
Şimdi ana kraliçe kaçtı.
Ali ya, biz başlayalım mı? Çok vaktimiz yok ya.
E tabii. Geç şöyle. Dur ben toplayayım ortalığı bir.
İyi o zaman siz başlayın. Gel padişahım gel. Oh. Oh benim bahtsız yavrum. Deniz ne ya? Deniz ne? Ben hiç oldum olası sevmem bu unisex isimleri. Sen de hoşlanmadın değil mi? Biliyorum. Hoşlanmadın. Hazırsan biz başlayalım mı ya? Çok vaktimiz yok da ya. Ne? Kaç yaşındasın sen ya? Hayır yani o nasıl bir konuşma ya?
Ali kapatsak mı bunu ya? Yani bu şekilde çalışamayacağız çünkü galiba.
Tabii tabii. Kusura bakma. Ya şimdi bebek falan ağlar. En azından sesini böyle biraz açayım.
Gelmiş bir de Ali Kuş'uma çizim mi öğretecek? Yok artık.
Bu da kapanmıyor biliyor musun?
Aslında işte fena değil mi senin kara kalemin?
Öyle mi diyorsun?
Evet yani baksana bayağı iyi oluyor bence.
Ali. Ali kuşum. Ay yardım et.
Ne oldu?
Ya bir koku geldi. Ben bilemedim, açtım ne var diye, bir şey yokmuş da şimdi kapatamıyorum. Yardım et.
Dur, dur hallederiz. Yanlış mı atlamışsın? Dur bak şimdi bunu açmam lazım.
Aslında çok da iyi gidiyorduk.
Ya. Aa, ne yaptın? Ay yani çocuk tabii beğenmediyse. Pek güzel bir çocuk biliyor musun? Aferin sana. Aferin sana. Aa, yandım Ali, yandım.
Ne oldu Yaprak, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. İşte baş etmeye çalışıyorum hayatla bir başıma.
Hop! Sinirlerim çok bozuk.
Yaprak iyi misin?
Ali kuşum ben bunların hepsini dezenfekte etmiştim. Şimdi bunları benim tekrar dezenfekte etmem lazım.
Ali'cim yetişmeyecek ama böyle projemiz.
Ali'cim.
Yetiştiği kadar artık. Tamam. Sakin. Halledeceğiz.
Elim yandı.
Tamam. Tamam, tamam. İyi mi?
İstersen kalkalım. Yani okulda devam ederiz. Hem derse de geç kalmamış oluruz.
Olur. Haklısın. Sen o zaman toparlan. Ben bir bebeğe bakıp geleyim.
Tamam.
Yaprak. Yaprak.
Su kaynadı mı? Su kaynadı. Kapa.
Yaprak. Uyan hadi.
10 dakika, 10 dakika.
Yaprak.
Bu var ya müthiş bir şeymiş ha. Mükemmel uyku arkadaşı. Net alacağım kendime aynısından. İşini biliyor ne Süleyman. Da alacağım. Aha vallahi buldum aynısından.
Yaprak derse geç kalıyorsun.
Tamam ya dur benim üyeliğim var zaten. Şimdi şuradan hop 10 saniye. Heh. Oldu bu iş. Part time annelik işi hiç bana göre değil ha. Ne haber? Deniz gitti mi bu arada?
Yok, çıkıyoruz şimdi. Sen Oğuz'a devir teslim yaparsın. Tamam?
Ben Oğuz'a devir teslim yaparım. Aynen. Okey.
Süleyman. Şş, Yaprak ablan sana emanet.
Canım. Oh.